Türk Demir Çelik Endüstrisinde yirmi yılı aşkın deneyimimiz, güçlü kadromuz ve koşulsuz müşteri memnuniyeti anlayışımızla her gün daha iyisi için çalışmaya devam ediyoruz. Demir çelik alanındaki tüm deneyim ve bilgimizi Karel güvencesiyle aktardığımız punta kaynaklı P V C kaplı rulo tel hasır markamız Estenet ile ülkemizde ilk ve tek olmanın gururunu yaşıyoruz. Üstün kaliteli, uzun ömürlü, dayanıklı, estetik, çevre dostu ve sağlıklı Estenet. Estenet P V C kaplı hasır tel, yüksek kaliteli plastik kaplama sayesinde korozyona karşı son derece dayanıklıdır. Uzun yıllar estetik görünümünü korur. Farklı renk ve boyut seçenekleriyle bahçenizin tasarımına uyum sağlar. Estenet plastik kaplı kırımlı hasır tel, özgün tasarımı ve modern dokusuyla güvenliği estetikle bütünleştirir. Galvanizli rulo hasır tel, geniş alanlarda hızlı, pratik ve ekonomik çözüm sunar. Metalin paslanmasını önleyen galvanizleme işleminden geçen ürünümüz rulo formunda sunulur. Estenet, bahçelerden endüstriyel alanlara kadar geniş kullanım yelpazesiyle her türlü ihtiyaca cevap vermek için tasarlandı.
Yaşamın her anında yer bulan üstün kaliteli ürünlerimiz bizim en büyük referansımız. Estenet'i dünyanın birçok ülkesine ihraç ediyoruz. Aldığı olumlu tepkiler ve ülke ekonomisine sağladığı katma değer bizim için büyük bir onur. Karel olarak kaliteye ve müşteri memnuniyetine verdiğimiz önemle Estenet'i ülkemizde de pazara sunmaktan mutluluk duyuyoruz.
Estenet, punta kaynak teknolojisi sayesinde üstün mukavemet ve uzun ömürlü kullanım sunuyor. P V C kaplama, tel hasırın her türlü hava koşuluna karşı dayanıklılığını artırırken estetik görünümü de koruyor. Çevre dostu üretim ve enerji yatırımlarıyla Estenet, doğaya ve insana saygı duyuyor. Estenet. Çit tercihin net.